E, hakikaten kampüsümüzdeki en büyük eksiklerden bir tanesiydi. Kahve çok seven birisi olarak e, gerçekten kahvenin çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Fiyatlar da çok uygun öğrenciler için de.
Balbucks'ı çok başarılı buluyorum. Ee, Bir kere yerli bir marka olmasından kaynaklı zaten kesinlikle. Kamu yararına böyle bir hizmete sunulması hem bizler adına hem öğrencilerimiz adına büyük bir fırsat. Ee, Hafta sonu herhangi bir markada oturup yiyebileceğiniz bir lezzetin üzerinde bir performans var lezzet anlamında.
Fiyat olarak, çalışanlar olarak, ürün skalası olarak gayet güzel. Yücel Başkan'a teşekkür ediyorum. Yani öğrencilere çok büyük destek sundu.
Balbucks'ın açılması iyi oldu hem öğrenciler için ama burası hem fiyat performans açısından hem öğrenci için iyi, uygun. E, tatlıları da güzel. Örnek veriyorum, burada bir tatlı ve diğer firmalarda olan bir tatlının arasında bayağı uçurumlar var ve tatlarının daha kaliteli olduğunu düşünüyorum. E, kahvaltı da yapılabiliyor, sandviçleri var çok güzel, tostları var. E, yani bence çok iyi oldu kampüste bir Balbucks'ın gelmesi. Özellikle Balbucks gibi bir markanın oluşması çok artı.
Ee, daha evvel bir kahve e, alabildiğimiz fiyata şimdi onun yanında yiyeceklerimizi de alabiliyoruz. Memnunuz.
Fiyat politikası zaten piyasadaki muadillerine göre çok daha uygun ve e, gerçekten öğrenci dostu. Zaten kampüse de geldi. Yücel Yılmaz sağ olsun e, bizim için sınav haftaları ücretsiz ring servisleri, ücretsiz kampüse ulaşım e, hizmetleri ve kampüse Balbucks açılması konusunda çok yardımcı oldu. Kendisine teşekkürler ediyoruz.